Selamünaleyküm sevgili dostlar. Gününüz güzel. Vaktiniz hayır. Diliniz duayla dolsun. Hayırlı günler cümleten. Burası maden sahası. Normalde sit alanı. dokuz on bin dekar arkadaşlar. on bin dekar. Tarlalar elden gitti. Köylü paraya doymadı. üç bin lira, beş bin lira, on bin lira derken ömürlük toprak satıldı. Ömürlük toprak satıldı bakın, ömürlük toprak. Ataları satmamış, dedeleri satmamış, torunu tombala, iti piçi sattı işte. Sinirlenmemek için kendimi zor tutuyorum ya. Ulan. Toprak arkadaş, toprak altından daha değerli ya, ömürlük. Hani derler ya, kimisi çok zengin olur, sana da yeter, bana da yeter, yedi ceddine yeter diye. İşte bu toprak öyle bir şey. Yedi ceddine yeterdi ama sattı efendiler. Maden şirketi çok çok el değişti. Ödeyen oldu, ödeyemeyen oldu. Bu sene Kayseri'den C V K Holding geldi arkadaşlar. C V K Holding tamamını aldı tarlaların. Borçlarını ödedi. Son bir yirmi kişi mi ne kalmış işte. Onların ödeyecekmiş. Ondan sonra tarlaları ekemeyecekler. Zaten ilan vermişlerdi adamlar. Bildiri yayınlamışlardı. Tarlaları ekenlere ceza işlem uygulanacak diye. Köyden birkaç kişi de tutturmuş, ben ekeceğim. Neymiş efendim? Dedemin malıymış. Ulan gerizekalı. Satmadan önce dedenin malı değil miydi bu tarlalar? Parayı yerken dedenin malı değil miydi? Şimdi adamlar, adamlar tarladan çık deyince, ekmeyeceksiniz, ekene cezai işlem uygularım deyince dedenin malı mı oldu? Ben bunu anlamıyorum arkadaş. İnsanın hani zeka seviyesi çok mu aşağıda? Yoksa anlayıp da anlamamazlığa işi zora mı koşmaya geliyorlar? Lan adamın tapulu malı olmuş. Tarlayı satmışsın. Tamam mı? Tapuyu devretmişsin. Hani tapuyu devretmeden önce dedenin malıydı. Tapuyu devrettikten sonra mı dedenin malı oldu aklına geldi? O dedenin malı değil artık. Kusura bakma. O C V K Holding'in malı. Böyle paşa paşa çıkacaksınız. Ben istemezdim bu tarlaların satılmasını. Çok da zoruma gitmişti satıldığında. Acayip zoruma gitmişti arkadaş ya. Tarla satılır mı ya? Ulan dönümüne yüz lira verseler, bin lira verseler, on bin lira verseler ne olur ya? Lan milyon verseler ne olur arkadaş? Bitecek o para. O para bitecek. Para bittiği zaman ne yapacaksın? Ulan diyeceksin tarla olsaydı bir daha satsak. Ama artık yok. Ya da keşke satmasaydık diyecektiniz.
Ha ben de burada maden sahası girene kadar yayarım. Ha işte böyle parça pinçik. Yayacağız. Ondan sonra adamlar bize girmeyin arkadaş istemiyoruz dediğiniz, dediği zaman mecbur çıkacağız. Çıkmazsan ne yapacak? Adam kuyu vuruyor zaten. Kuyu vuracak ya da. İşletmeye başlayacak. Siyanürüydü, kostüydü, osuydu, busuydu, ilacıydı, tamamen kimyasalıydı derken önündeki olan maldan da olacağım. Hani burada iddialaşmanın lüzumu yok. Tarlayı sattıysan satmışsındır. Parasını alıp yediysen de yemişsindir yani. Daha boş boş. Dedemin malı, babamın malı, atamın malı yok. Osmanlı'dan kaldı yok. Atatürk'ten kaldı. Onları geçeceksin arkadaş. Kimden kalırsa kalsın. Sen bu tarlayı sattıysan, adamlara devrettiysen çıkmak zorundasın. Çık diyor. Adamın kendi tapulu malı. Sen kimseye tarlanı sattıktan sonra ya da başkasının tarlasını aldıktan sonra adama gidip de sana dese ki ben ekeceğim tarlamı dedemin malı dese kabul etmezsin yani, adamdan satın almışsın. Niye kabul edeceksin ki? Bu kadar gerizekalı mısınız gerçekten, ben anlamıyorum ya. Daha neyini zorluyorsunuz? Satmayaydın arkadaş. Hani ben olsam ben de acımam. Satmayaydın. Ben senden zorla mı aldım tarlanı? Yok. Bir teklif yaptım. Teklifimi başta kabul ettiniz. Etmeyeydiniz. Etmek zorunda değildiniz değil mi? Etmeyeydiniz. Birlik olaydınız. üç beş kişi sattı aralarından. Ondan sonra arkadan patır patır döküldü. İşte böyle arkadaşlar. Siz siz olun. Bu videoyu izlerseniz, tamam mı? Bu videoyu izlerseniz bölgenize maden sahası cartı curtu gidecek, girecek olursa bunları düşünün bak. Tarlalarınızı bedava kaptırmayın. Bizim burada tarlalar bedavaya gitti. Bedavaya gitti ya, yok pahasına. Şu an satılmış, satılmış paraya bir koyun anca alırsın. Gerçekten bak bir koyun anca alırsın ya. O zaman döneminde hadi iyi paraydı. Bundan nereden baksan bir on sene önce beş altı bin lira ya da dokuz bin yüz liraya mı gitti, öyle bir şey dekarı. dokuz bin lira ya, şu an, şu an koyun on beş milyar ya. Şu an koyun on beş milyar bak. Bir tarladan bir dekardan fazlasını alıyorsun. O zamanın parasına göre. Şu anki tarlalar otuz beş milyar dekarı. Sulu tarlaysa daha fazla para. Ama değeri bilinmedi. Yok ucuz satmayız, İzmir'e gittiler. Cart'a gittiler, Curt'a gittiler. Hiçbir bok çıkmadı. Kusura bakmayın, ağzımı bozuyorum. İnşallah YouTube'da bunu bipler. Biplemeyi de bilmiyorum pek fazla. Velhasılı nerelerden izlersiniz, hangi bölgelerden izlersiniz bilmiyorum. Ama bu videoyu gerçekten iyi dinlemenizi istiyorum. Maden şirketlerine tarlalarınızı bedavaya kaptırmayın. Bahçelerinizi bedavaya kaptırmayın arkadaşlar. Birlik olun bak. Vallahi canınız yanar.
Canınız yanar toprağınız elden gittiği zaman. Bak bizim köyümüzün suyu da bu taraftan geliyor. O su da kesilecek yarın. E burası tamamen yukarıda. Köyümüz aşağıda. Görebilirsiniz bilmiyorum artık. Köyümüz aşağıda. Depomuz karşıda bak. Su yukarıdan geliyor. Pınar su yukarıda. Olmasa ne olacak? Kuyular bu tarafta. Depoya basılan sular. Suyumuz yetişmediği zaman burada kuyulardan su, su basıyorlar. E yarın öbür gün toprağın altına ilacı bastıkları zaman ne olacak? O ilaç süzülecek topraktan gidecek, sularımıza karışacak. Yok doğan çocuklar felç olacak. İnsanlar hasta olacak. Bilmem bir şeyler olacak yani. Maden şirketlerinin bulunduğu bölgelerde görünen şeyler bunlar. Gerekirse hiç sokturmayın. Ya buna gücümüz yetmez kimse. Toplum olarak gücümüz yetmez de devlet zaten bizi iplemiyor. Millet devletten üstün de. İşte bunun farkında değil. Millet olmadan devlet olmaz. Bunu bilmiyor kimse arkadaş. Ezdirmeyin kendinizi. Özellikle bak tekrar tekrar vurguluyorum. Sık sık vurguladım. Maden şirketine girecek olan bölgeler. Tarlalarınızı ucuza kaptırmayın arkadaş. Ucuza kaptırmayın. Hele ki köyünüze yakınsa hiç bence sokturmayın ya. Başka yerlere girsinler. Ağaçlarınızı kestirmeyin. Ağaç yağmur demek. Yağmur su demek. Su bereket demek ya. Bu bizim elimizden bereket giderse ne olacak? Para, ol, para olsun arkadaş. Bereket olmadıktan sonra para olsun. Buğdayı bulamadığın zaman, arpayı bulamadığın zaman, nohudu, mercimeğe, her türlü baklava, baklagili, baklavayı diyecektim ya. Baklagili, ne bileyim, tarım ürünlerini bulamadığın zaman ne olacak? Aç kalacaksın. Yetişen yerlerden almaya çalışacaksın. Yetişen yerler sana bedava mı verecek onu? Bak burada on bin dekar, hadi bin dekara meraya çıksın. dokuz bin dekar tarla ekiliyordu, ekiliyordu. Ekiliyordu. Şu an dokuz bin dekar. Yani bizim köyün tamamı yirmi beş otuz bin dekar falan işte. dokuz bin dekara gitti, ne kaldı sana? on altı bin dekar. Ee, kaç kişinin tarlası var aynı yerde? Çoğunun belki öbür taraflarda tarlası yok. Hep bu taraftaydı. Bizim iyi yerlerimiz de buralar. Öbür taraflar iki yüz kilo veriyorsa buralar üç yüz kilo veriyordu arkadaş. En iyi yerler buralar yani. Yazık ettiler. Boş boş. Yok iyi para verdiler. Şöyle yaptılar, böyle yaptılar derken. Tarlayı satan traktör aldı. Bu da bir gerizekalılık zaten. Ben bunu anlamadım. Tarlanı satmışsın. Tarlayı satana kadar M F ile yüz altmış beşlikten Ford'la her neyse tek çeker motorla idare ediyordun. Tarlayı sattıktan sonra neyin çift çeker alıyorsun? Geri zekalı, zaten elindeki parayı değerlendirsene, gidip adam akıllı bir yatırım yap bari.
Tarlayı satan araba aldı. Hadi ev alan neyse, en azından şehirde kafasını sokacak bir yeri oldu. Adam köyden ümidini kesmiş zaten. Tarla da gitti. Gelir senede bir kere işlerim kalan diyor. Tamam işte. En azından ev alayım. Ben araba almak, motor almak, yat almak, kat almak ne anasını satayım ya. Allah Allah. Vallahi sinirlerim bozuk arkadaşlar ya. Vallahi dokuz bin dekar yani. Dile kolay ya. Vallahi dile kolay ya. Ama toprak elden gidince olmuyor işte. Yani çok, ben çok üzülmüştüm. Hala da üzülüyorum bakın. Tarlalardan çıkın diyorlar. Ekmeyeceksiniz dediler zaten. Birkaç iddialaşan varmış pancar ekenler. Yok diyor ki adam şeye bak, mantığa bak. Ben diyor pancar ektim diyor, o kadar gübre attım diyor. O kadar gübreyi ben boşuna mı attım diyor. Seneye buğday ekebilmek için attım diyor. E sen seneye buğday ekebilmeyi hesaplıyorsun da madencilerin tarlalardan çıkartacağını niye hesaplamıyorsun? Adamların tapulu malı. Parayı ödeyebilip de hadi kardeşim sizin vaktiniz dolu benim tarlamdan çıkın diyeceğini niye hesaplamıyorsun? Buğday ekebilmeyi hesaplıyorsun ama kafa o kadar çalışmıyor değil mi? He. Çalışmazsa adamlar tarladan çıkın dediği zaman te böyle bir taraflarının zoruna gider. Yok dedenin malıymış. Adam senin dedeni takar mı lan? Dedeni satarken sen takmamışsın ki adam taksın. Bana göre var ya bak, bu toprağı satanlar, toprağı satanlar şerefini satmıştır, tamam mı? Toprak satılmaz oğlum. Ne verirlerse versinler. Bizim atalarımız ne için savaşmış? Toprak için savaşmış. Tamam mı? Yurt tutabilmek için savaşmış. Bir karış toprak vermemek için savaşmış. Rahmet, rahmetli Allah razı olsun ondan. Abdülhamit Han bak. İsrail'de yenilen şerefsiz ülkeyi kurdurmamak için ömrünün sonuna kadar savaş. Ömrünün sonuna kadar. Ha, dinleyenlerin çoğunun hoşuna gidebilir, gitmeyebilir bak. Öyle olamadık biz ya. Vallahi bak öyle olamadık. Arkadaş toprağımızı namusumuz gibi savunamadık. Gerçi kimde namus var ki şu dönemde? Kaç kişide namus var? Namus kavramı kimin aklına gelebiliyor ki? Varsa yoksa para, dini imanı para, şerefi, gururu, her şeyi, haysiyeti para. Lan para ne lan? Oğlum parayı biz de kazanabilirdik. Ben o pislikleri görmemek için İstanbul'u terk etmiş adamım oğlum ya. İstanbul'u terk etmiş adamım. İstanbul ne lan? Fatih'in fethettiği İstanbul olsa eyvallah. Başımın üstünde yeri var. Ama öyle bir yer değil ki. Namussuzluk orada. Şerefsizlik orada. Her türlü karaktersizlik orada. Pislik orada. Ya arkadaş. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
İşte neyse arkadaşlar ya. Sinirlerim çok bozuk. Konuşurken dilim dolanıyor zaten sinirlendiğim için. Bir şey de diyemiyorum fazla, diyeceğimi dedim zaten. Demem gereken çok şey var da. İşte diyemiyorum. YouTube'da yan, şey yapacağız, yayınlayacağız sonuçta. Hani çoluk çocuk izler. Edep var, adap var. Çoluğa çocuğa da kötü örnek olmak istemiyorum açıkçası. Yaşını başına almış insanlara zaten kötü örnek olamam. Aklı başındaysa eğer. Aklı başında değilse söylediğimi iyi olanı aklından çıkar, kötü olanı aklında kalır, tamam mı? İyi olanı dinlemez kimse arkadaş. Kötü olanı dinler. Kötü olanı kendine örnek alır. O yüzden yaşını başına almış insanları da kendini, kendiyle baş başa bırakıyorum. Aklıyla da baş başa kalsın. O beni ilgilendirmez. Yeter ki çoluğa çocuğa kötü örnek olmayayım. Siz de inşallah bu videoyu maden şirketinde illaki tanıdığınız vardır. Maden şirketlerinin girdiği bölgelerde. Paylaşın arkadaşlar, yayınlayın bak. dokuz bin dekar, dokuz bin yüz dekara, dokuz bin yüz liraya gitti dekarı bak. Bundan on sene önce. Parayı bak, on senedir parayı daha bu sene yeni ödüyorlar. E on sene önce dokuz bin yüz liraysa bugün satmaya kalksan kaç lira yapardı acaba? Hesaplayın arkadaşlar ya. Altının gramı olmuş dört bin bilmem ne kadar. Hani iki tane çeyrek altın bir dekar tarla yapıyor. İki tane çeyrek altın. Tarlaya atsan bir daha bulamazsın anasını satayım. Çakıl kadar bir şey, ufacık. Vallahi bak, tarlaya atsan çakıl kadar ufacık bir şeyi bir daha bulamazsın. İki tane çeyrek altını bir kere kazanırsın. Ama toprak sana o iki çeyrek altını ömrünün boyunu sonuna kadar kazandırabilir. Ömrünün sonuna kadar. Ömrünün sonuna kadar ya. Her tarladan iki tane çeyrek, her dekardan senelik iki çeyrek altın kazansan arkadaşlar. bin yüz dekar tarlan olsa iki yüz çeyrek altın yapar. iki yüz çeyrek altının yarısını harcasan kalır sana yüz çeyrek altın. yüz çeyrek altını bugün dört liradan hesaplasan dört yüz milyar mı yapıyor lan? Öyle bir şey işte. Her neyse, ince hesaplara girdik miydi arkadaş, benim kafa allak bullak oluyor. Gerek yok bu kadar şey. Ben çok ince düşündüğüm için zaten bunun içinden çıkamıyorum ya. Tarlalar satılmış, yoksa satan satsın, bana ne ya. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah dilinizden duayı, kalbinizden imanı, işinizden gücünüzden bereketi eksiltmesin. Sayfamızı takip eden olursa, beğenip abone olan olursa Allah razı olsun. Videolarımıza destek çıkıp çıkmamak sizin kendi kararınız. Bir şey diyemem. Ha destek çıkmanızı ister miyim? İsterim.
Keşke böyle sürekli böyle videolar paylaşabilsem ama böyle videolar paylaşamıyorum. İnsanın aklına binde bir geliyor arkadaşlar bak. Fırsat vardı maden şirketinden dolayı bak buradan konu açıldı. Güzel video çekebildim. Ha görselleri de daha iyi yapabilmek isterdim. Ama benim uğraştığım iş belli. Hayvanlarımla uğraşıyorum. Bu hayvanlar bu arada kendimin. Babamdan Allah razı olsun. O zaman bir destek çıktı bize. elli malla başladım arkadaşlar. elli tane. Şu an burada iki yüz elli tane mal var. Sattıklarım hariç yani bakın. Sattıklarım hariç. Bir bu kadar da sattım nereden baksanız. Hani başlamak isteyene tavsiye ederim. Kimsenin kapısında köle niyetine çalışmayın bak. Maaş size getirisi belli. Neyse bunun da konusunu işleriz inşallah bir gün. Haydi kalın sağlıcakla. Allah'a emanetsiniz.